Efendim iş dünyasıyla devam ediyoruz. Konuğumuz bizlerle birlikte Sabri Gülel bizlere eşlik ediyor. Sabri Bey, şimdi Boldy'yi anlatırken az önce aslında arada hem fiyatlara değindiniz. Aynı zamanda burada her ne kadar işte lüks görünse de değil, fresh bir market anlayışı, aynı zamanda makul fiyat dediniz. Şimdi gelen Ticaret Bakanlığı'nın denetimlerine ilişkin bir haber var. Onu da bir kısaca hatırlatmak isterim. Ticaret Bakanlığı asgari ücret zammının hemen ardından çok yüksek fiyat artışlarına yönelik denetimlerini E, hız kazandırdı. Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre son bir haftada market denetimlerinde yirmi üç nokta yedi milyon lira para cezası uygulanmış. İstanbul burada başı çekiyor. İstanbul'da yedi yüz doksan yedi market denetimi yapılmış ve ilk sırada. Hemen akabinde de Ankara'yı ve Antalya'yı görüyoruz. İlk üç İstanbul, Antalya ve Ankara ve Antalya'dan oluşuyor. E, genel itibariyle fiyatları peki nasıl değerlendiriyorsunuz ve siz hani buna göre nasıl kendinizi konumlandırdınız?
Tabii üretici fiyatları artmadan e, tüketiciye yansıyan fiyatların yükselmemesi gerekiyor. Aslında bakanlığın e, daha çok kontrol etmeye çalıştığı şey bu. Yani üretimde maliyetler ya da fiyatlar artmadan e, marketlerin direkt fiyatları asgari ücret artışları ya da benzeri artışlardan dolayı yükseltmesine karşı yapılan bir denetimden bahsediyoruz. Fakat bunun dışında çok önemli bir konu var. Bunun altını çizmek lazım. E, tarımdan gelen ürünler ekseriyetle çok pahalı. Bunun nedeni de Türkiye'deki tarım politikalarıyla alakalı. Çok farklı bir konu tabii ki, şu anda buna girmek istemem ama bir tarım politikası olmamasının sonucu olarak tarım ürünlerinin fiyatları dönem dönem fahiş bir şekilde yükseliyor. Bu bir arz e, talep dengesiyle alakalı. Yani işte bu yıl bir sebze ve meyve çok para yapıyor. Önümüzdeki yıl her müstahsil o meyve sebzeyi ekiyor. O yıl arz fazlası olduğu için fiyatlar düşüyor. Bir yıl sonra kimse ekmiyor ve fiyatlar yükseliyor. Aslında çok e, mantıksız bir denge olarak gözüküyor. Oysa ki e, tarımdan sorumlu e, kurumların bu işe müdahale etmesi lazım. İşte Türkiye'nin ne kadar domatese ihtiyacı varsa o kadar ekim yapılmasını e, regüle etmesi gerekiyor diyebilirim. Diğer taraftan tabii ki personel, kira ve enerji maliyetleri o kadar yüksek ki e, marketler brüt karlılıklarını mecburen kendilerini korumak amacıyla yüksek tutmak zorunda kalıyor. E, bu da fiyatlara yansıyor. Yani aslında bir asgari ücret zammı yapılıyor ama birkaç ay içerisinde o yapılan zamla gelen artışın satın alma gücü bir önceki zamsız dönemle aynı hale geliyor. E, Bunu zaten şu an ekonomistler konuşuyorlar. E, tabii ki fahiş fiyat artışları ya da marketlerin yapmış olduğu e, o mesnetsiz, yani tabandan gelen bir kaynağı olmayan artışlara bakanlığın sert bir şekilde müdahale etmesini çok doğru buluyoruz.
iki bin yirmi dörtte uyguladığınız fiyatlarla mı iki bin yirmi beşe devam ediyorsunuz? Nasıl bir politikanız var şimdi sizin?
Tabii mesela şu anda biz e, hiçbir fiyat değişikliği henüz yapmadık.
E, yemeklerimizde de agresif e, çalışmalarımıza devam ediyoruz. Çünkü dediğim gibi yani Boldy bir ideolojidir. İdeolojisinden bir tanesi de e, çalışanların öğlen yemeği parasına ihtiyacı olan karbonhidrat ve proteini karşılamasıdır. O yüzden de her zaman bizim raflarımızda otuzdan fazla ürün e, devletin öngördüğü öğlen yemek paralarına e, alınabilecek e, fiyatlardadır. Bu da yine bizim Boldy ideolojimizin parçalarından bir tanesi ve bunun için de gerçekten e, hem sürekli maliyetlerimizi minimize etmeye çalışıyoruz hem de tedarikçilerimizi sürekli baskı altında tutup daha uygun şartlarla ham madde almaya çalışıyoruz.
Peki, şimdi franchise'dan da bahsettiniz, to go modelinde nasıl olacak? Burada nasıl bir model öngörüyorsunuz? Ve hani biraz onu açmanızı rica edeceğim. Bir de belki zamanımız kalırsa işin sağlık boyutuna da değinelim.
Evet.
Oradaki reçete de önemli. Çünkü anladığım kadarıyla hem makul fiyat var, hem dünya mutfağından çeşitleri tatmak isteyenler için ayrı yemekler var. Bir de işin sağlık boyutu da var. Yani porsiyon boyutu da çok önemli çünkü.
Evet.
Buna da değinelim istiyorum ama kısaca bir franchise modelinden bahsedebilir misiniz?
İstersen şöyle yapalım Şafak Hanım.
Buyurun.
Önce sağlık tarafından bahsedeyim. Çünkü bu konu bizim için çok önemli.
Lütfen, olur.
Şimdi şöyle düşünün. Dışarıdan eve bir yemek söylüyorsunuz. Bir paket geliyor. O paketin içerisinde garnitürleri var, yancıları var, işte karbonhidrat ekmeği var vesairesi var. Ve ciddi bir yemek geliyor. Ne kadar ihtiyacınız var? Kaç kalori almalısınız? Kaç gram yemek tüketmelisiniz? Bilincinin dışında oluşmuş bir porsiyon, bir paket geliyor. Ya da öğlen dışarıda bir yerde yemeğe gittiğiniz zaman önce önden işte e, ekmekler, sıcak ekmekler, tereyağlar, garnitürler, yancılar vesaireler geliyor ve siz beslenmeye başlıyorsunuz. Yiyorsunuz, yiyorsunuz, yiyorsunuz. Sizin bir öğlende tüketmeniz gereken belli bir kalori var. Normal e, orta yaştaki insanların bin altı yüz kalori ile iki bin iki yüz kalori arasında yemek tüketmesi gerekiyor. Oysa ki şu anda aldığınız o yemek bir günlük ihtiyacınızı karşılıyor. Ya da hızlıca bir markete girip e, size sunulan alternatifsiz işte üçgen sandviçler vesaireler alıyorsunuz. Bir tanesi yedi sekiz yüz kalori. Oysa ki sizin almanız gereken üç dört yüz kalori. Bizim paketlerimiz aslında tam olarak ihtiyaca cevap vere, verecek kadar e, üç yüz gram, üç yüz yirmi gram civarında yemekler ve ihtiyacınız kadar karbonhidrat ve proteini karşılamaya çalışıyoruz. Şimdi bununla alakalı e, Fitstop diye bir bölümde işte öğlen yemeğinde beş yüz üç yüz kalori ile beş yüz kalori arasında yemeklerimizi mesela sergilemeye başlayacağız. Çünkü eskisi gibi değiliz. Hepimiz daha sağlıklı beslenmeyi hedefliyoruz. Daha fonksiyonel beslenmeyi hedefliyoruz. Ee, işte glutensiz yiyecekler nereden bulacaksınız? Online sitelere ya da sporcu yiyecekleri mesela. En büyük sorunlardan birisidir spor yapan insanlar nasıl beslenecek? Farklı sitelerden yemekler söyleyelim ama onlar da çok fahiş fiyatlar. Ee, biz bu tarafında işin sağlık, doğru beslenme, fonksiyonel beslenme tarafında da çok büyük bir katkı sağladığımızı düşünüyoruz. Hı hı. Bu çalışmalarımız da devam ediyor. Son olarak e, Boldy To Go, e, tabii ki bizim olmamız gereken semtlerde istediğimiz metrekarelerde mağaza bulmak çok zor.
E, bulamadığımız için de açamıyoruz. E, dedik ki farklı format geliştirelim ve daha pratik mağazalar, daha hızlı mağazalar. Belki yerinde tüketime çok fazla imkan vermeyecek ama hızlıca alıp orada ısıtıp hemen e, ofisine götürüp e, tüketebileceği sabah kahvaltısı, ara öğünler, öğlen yemeği, akşam yemeği imkanları sunacağımız bir format.
Hı hı. Peki e, bu arada şu anda e, yıl sonunda altmış mağazayı bulmayı hedefliyorsunuz.
iki bin yirmi beş sonunda, evet.
Peki şu anda ekibin büyüklüğü nedir ve nasıl bir, e, yani kısa süre oldu ama nasıl bir ciroya ulaştınız? iki bin yirmi beş sonu hedefiniz nedir? Kaç çalışan var şu anda?
Evet, şöyle tabii on beş aylık önce üç kişiydik, şimdi üç yüz kişinin üzerine çıktık. Çok ciddi istihdam sağlayan bir proje. Her mağaza belli bir sayı, her mağazayla beraber lojistik ve üretimde de belli sayılar var. Burada bizim için en önemli konu aslında yemek satışları. Şu anda günde üç yüz porsiyonun üzerinde yemek sattığımız mağazalar var. Aylık seksen bin porsiyon yemek satışlarına ulaştık. B iki B tarafında ayda yirmi bin porsiyon yemek satışlarına e, ulaştık. Toplamda şunu söyleyebilirim. E, bu yıl sonunda aslında e, aşağı yukarı iki milyar T L'lik bir hacime ulaşacağımızı düşünüyoruz.
Şimdi e, son bir dakikanın e, içerisindeyiz. E, özellikle yer yerde ekonomiye de değindiniz. Şimdi malum e, ilk işlem günündeyiz. iki bin yirmi beşi e, İş Dünyası programında olduğumuz için de genel bir değerlendirme rica edeceğim. Yani e, nasıl başladık? Bu sene özellikle gıda sektörü için en önemli e, kriterler neler olabilir? iki bin yirmi beşe dair de bir e, iş insanı gözüyle değerlendirmenizi rica edeceğim.
Tabii e, iki bin yirmi ikiye baktığımız zaman iki bin yirmi dördü öngörmek mümkün değildi. E, o gün için ekonomi taahhüdü karşımıza iki bin yirmi dörtte çok farklı bir boyutla çıktı. E, iki bin yirmi dörtteki ekonomi uygulamalarının hepsini doğru buluyorum. E, tabii ki hani tüketimi azaltarak enflasyonu düşürmek ne kadar mantıklıdır? Kısa vadeli, hızlıca bir çözümdür. Ve e, ülkenin ekonomi e, politikası bu şekilde çevrendi. iki bin yirmi beşte de uzantıları devam edecek. Ben ilk altı ayda aynı sıkılaşma e, politikasının ve e, tüketimi azaltma politikasının devam edeceğini, e, ağır bir eğilimle de faizlerin düşeceğini öngörüyorum. İlk altı ay için e, çok ciddi bir beklentim yok ama ikinci altı ayda e, yapılan e, bu politikaların sonucunu göreceğimizi ve pozitif anlamda e, bir ekonomi seyri olacağını düşünüyorum.
Peki Sabri Gülel, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi bir yıl diliyoruz.
Hepimiz için inşallah.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Değerli izleyenler, İş Dünyası'nda bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yeni yılın ilk İş Dünyası programıydı. Sabri Gülel bizlere eşlik etti. Boldy'nin gelecek döneme ilişkin hedeflerini dinledik. Gıda sektörüne dair de görüşleri aldık ve bu süreçte bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Şimdilik veda ediyoruz. Hoşça kalın.